Arkadaşlar merhaba. Bugün Sütlaç'ın yuvasındaki beşinci günü. İnanın umduğumuzdan çok çok daha iyi gidiyoruz. Alışma sürecimiz mükemmel gidiyor. Bugün Sütlaç'ın yeni oyuncağı geldi. İnternetten sipariş vermiştik. Kutu açılımı olarak ürün üç parça şeklinde çıkıyor kutunun içinden. Ve biz bunu birleştiriyoruz. İçindeki toplar sabit. Hiçbir şekilde içinden çıkmıyor oyuncağın. Sütlaç normalde oltasını çok severdi. Yani şu an oltasını unutmuş durumda. Sadece bununla oynuyor. Zaten günün çoğunu uyuyarak geçiriyor. Uyandığı saat dilimi içinde yemeğini yiyor. Su içiyor. Tuvalete gidiyor. Tuvalet durumu da çok iyi. Hiçbir şekilde başka bir yere yapmadı şimdiye kadar. Sadece yani kendi kumunu kullanıyor. O yüzden maşallah diyoruz kedimiz için. E şu anda çok şükür iyi gidiyoruz. Sütlaç umduğumuzdan çok çok daha akıllı, çok akıllı, çok karakterli, güzel bir hayvan. Ve o çok iyi oyuncu yani avcı yeteneği de çok iyi planda. Sütlaç. Kızım. Genel olarak yavru kedi sahiplenecek olan arkadaşlar için bu oyuncağı önerebiliriz. Gerçekten çok kedinin ilgisini çeken çok güzel bir oyuncak. Ya biz çok beğendik. İnternetten zaten almıştık. Fiyatı da o zaman çok indirimdeydi. Yani tercih edilebilecek güzel ürünlerden birisi. İzlediğiniz için, bizi takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.